Bir kişi kendisini dinden çıkartacak bir şey yapmışsa, geçmişte yaptığı tüm ameller silinir mi? E tabi kul hakkı yoksa et-tevbetu tecubbu ma kableha buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Tevbe ettiyse et-tevbetu nedametun, tevbe pişmanlıktır. Peki nasıl olacak bu? Pişmanlık. Elbiseyi burada bir kabın içine koyarsanız temizlenmez. Makinenin içine koyacaksınız, su olacak, deterjan olacak, o halde temizleyecek. Et-tevbetu nedametun. Tevbe pişmanlık buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. O günah aklınıza geldiğinde, aklımıza geldiğimizde gözlerimiz doluyorsa, acı ve ızdırabımız varsa, yüreğimiz yanıyorsa Allah Teala o tevbeyi kabul etmiştir. Bir azim olmalı. Bir daha geriye dönmeme, o günaha dönmeme noktasında bir irade varsa Allah Teala bu şekilde tevbe eden kişinin tevbesini kabul eder, günahlarını affeder inşallah. Fakat tabi e, kul hakkı yoksa, kul hakkı varsa ondan ayrıca tevbe etmelidir. Peki buradan sonrasını inşallah haftaya cevaplandırırız. Estağfurullah ve etûbü ileyh. Velhamdülillahi Rabbil alemin.